Şu anda arkamda olanın aranızda ne olduğunu bilen var mı? Bir düşünün şöyle bir. Arkamda büyük bir çukur ve o çukurun içerisinde bir su var. O su belki şu anda siyah gibi geliyor size ama hava kapalı olduğu için bulutların renginden ve kenarındaki taşların, yosunların yansımasından dolayı öyle gözüküyor. Suyun üzerinde de kuşlar uçuşuyor. Şu anda biz Konya'dayız. İşte bu gördüğünüzde Konya'da Karatay ilçesine bağlı olan Kızören'de Obruk Mahallesi'ndeyiz. Obruk Mahallesi'ndeki bu arkamda gördüğünüz Kızören Obruğu. İşte bu obruk nasıl oluşmuş? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Kızören Obruğu burası. Ve bunun gibi birçok obruk var Konya'da. Şimdi arkadaşlar hemen durumu şöyle izah edeceğim. Konya biliyorsunuz ki çok fazla dağlık, yamaçlık bir bölge değil. Dolayısıyla yüz elli bir bin kilometre karelik bir ovadan bahsediyorum sizlere. Bahsettiğim ova Konya Ovası. Yani aslında en büyüğü. Şimdi burada ova olduğu için ve verimli topraklar olduğu için ki keza Neolitik dönemde bile sürekli bir akarsu, yani yüzeyden akan su, sürekli bir yeraltı hareketlerinin olduğu bir bölge aslında burası. Belki heyelan gibi toprak kayması yok az önce de söylediğim gibi. Ama belki depremler de çok büyük yoğunlukta değil. Her ne kadar deprem bölgesi de olsa Anadolu'nun göbeğinden bahsediyoruz. Bu da obruk. Yani kaya, yerin altındaki kayaların hareket etmesiyle ya da yağmur sularının yerin altındaki kireç taşından oluşan kayaları eritmesiyle, yontmasıyla bir bakmışsınız ki bir sabah uyandığınızda bütün toprak böyle obruk biçiminde çökmüş ve içi su dolmuş. Suyu yerin altından geliyor. Evet, tabii ki yağmurla karla da besleniyor ama suyu yerin altından geliyor bu obruğun. Obrukla alakalı aslında söylenecek çok şey var. Hatta burada birçok rivayet de var. Birçok obrukla ilgili yaşanmış durumlar da var. Hatta birçok köylünün gündüz evinin yanında baktığında tarla dümdüz dururken birden obruğa dönüştüğünü sabahleyin uyandığında bunu da anlatan köylüler de var. Yani bu oluşum hiç beklemediğiniz anda oluşan bir oluşum. Deprem gibi ama yerin çökmesi sonucunda oluşan bir oluşum. Görüyorsunuz, olmazsa olmaz buranın da bir efsanesi var. O efsaneyle alakalı da sizlere bahsetmek istiyorum aslında.
Bilirsiniz ki bizde Türkiye'de her suyun, her akarsuyun, işte ne bileyim her gölün bir efsanesi olur. Burada da şöyle bir efsane olmuş. Zamanında Hızır Aleyhisselam burası köyken gelmiş buraya ve bir kapıyı çalmış. Efsane bu ya, hikayeleri yine bunlar. Kapıyı çalıyor, kapıyı bir gelin açıyor, yeni bir gelin. Ve tabii içeride gelinin de bebeği ağlamakta. Hızır Aleyhisselam karnım aç diyor. Beni doyur diyor. Tabii gelinin bir yandan da çocuğu ağladığı için ne yapıyor? Hızır Aleyhisselam'a bir şeyler vermekten ziyade kapıyı yüzüne kapatıyor, çocuğuyla ilgileniyor. Hal böyle olunca da Hızır Aleyhisselam sinirleniyor ve ona şu sözleri söylüyor. İnşallah yağ ola goyasun, obruk ola oyulasın, suyun içilsin de balığın yenilmesin diyor. Ve efsane bu ya, bu su hala balığı var elbette ama yenilmiyor. Onu söyleyeceğim size. Ee, bu suyun balığı yenilmiyor. İçinden balık çıksa da. Ama buranın suyunun e, kaşıntı hastaları olan, yani halk tabiriyle uyuz dediğimiz o hastalıkları olan herkese iyi geldiği de rivayet ediliyor. Yani içilebilir bir sudan bahsediyoruz. Obruk'la alakalı, yani Obruk Gölü ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Burası koruma altında. İran'da Ramsar'da yapılan sözleşmeyle burası Ramsar Sözleşmesi koruma altında. Yani Türkiye burayı da o şekilde koruma altına almış. Çünkü Ramsar Sözleşmesi'ni aranızda bilmeyenler varsa ufakça bir özetleyeyim. Ee, kuşların, özellikle su kuşlarının, su bölgesinde yaşayan kuşların ve sulak alanların korunması, doğal ortamlarının bozulmaması. Kısa özeti bu. Ve burada yine obruğun içindeki kayaların arasında birçok da kuş yuvası var. Şu anda biz çok uzak bir noktadayız. Yani teleobjektifle göstermek lazım size onları. Ama rengiyle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Yazın gölün rengi turkuaza dönüyor. Düşünün yani. O renge dönüyor. Efsanenin hemen ardından size şimdi başka bir şey göstereceğim. Hemen obruğun diğer bir başına gidiyoruz. Bu obruğun başında olmazsa olmaz. Dönelim kamera. İşte burası da Obruk Han. Obruk Han. Obruğun tam başında yer alıyor. Ve Obruk Han ile alakalı bilgileri Obruk Han'ın hemen girişinde sizlere vereceğim. Çünkü şu anda Obruk Han'da Devletimiz tarafından büyük bir tadilata alınmış, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından büyük bir tadilata, restorasyona alınmış. Çünkü buranın ziyaretçisi özellikle yaz dönemlerinde çok fazla. On üçüncü yüzyıldan kalma, on üçüncü yüzyılın ortalarından yani bin iki yüz ellili yıllardan kalma bir handan bahsediyoruz. O hanla alakalı bilgileri vereceğiz. E, han da adını tabii ki arkamda gördüğünüz obruktan alıyor. Yani düşünün bu obruk ne kadar eski. Han ta on üçüncü yüzyıldan. Hanın önünde görüşmek dileğiyle.